Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün sizler için ilişkiye dair bir saat açılımı yapacağım ve İskambil destemle. Evet, daha önce özel melek kartlarımla bir saat açılımı yapmıştım. Bu saat açılımı gerçekten sizin ilginizi çok çekti ve çok güzel de geri dönüşümler aldım. E, tabii ki bu açılımın bir de İskambil destesiyle olan versiyonu var ki bu tamamen ilişkiyle e, bağlantılı bir açılım. Şimdi e, burada her zaman olduğu gibi önce bir kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve yine sizlerin adına ilişkiye dair şöyle bir kesiyorum. Genel anlamda bütüne hizmet etmesi adıyla. Şöyle bakın kolektif için şöyle sizlere kartlarımı İskambil desteme odaklanmanız için şöyle bir sizlere bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu açılımda evli olabilirsiniz, ex partneriniz olabilir, platoniğiniz olabilir, yasak ilişkiniz olabilir, efendim şu an ilişkide olduğunuz kişi olabilir, hiç fark etmez. Yani burada bana sormayın aklımdaki kişi o mu olsun bu mu olsun, yok. Yalnız bileyseniz kendinize niyetleyebilirsiniz. Yani hiç ilişkiniz yok ise kendinize niyetleyin, gelecekteki eril deyin ya da gelecekteki dişil kim deyin. Yani önemli olan burada arkadaşlar tamamen ilişkiye odaklı, ilişki cevaplı bir saat açılımı yapacağım sizler için. Evet, kartlarıma odaklandınız, niyetlendiniz. Haydi bakalım bakalım her zaman olduğu gibi bütün hayrın olması dileğimle. Evet, şurada bir eril enerjimiz var, burada bir dişil enerjimiz var ve her zaman olduğu gibi gene şöyle bir göstereyim size. Eril enerjiye ve dişil enerjiye odaklanın. Biri sizsiniz ya da diğeri artık neyse aklınızdaki kişi. Şöyle bir koyalım bakalım, merkez kartımız, onlar bizim merkezimizde. Haydi bakalım bakalım başlayalım açılımımızı yapmaya. Bakalım genel anlamda, genel anlamda diyorum bakın arkadaşlar, genel olarak ilişkiye dair yine zamanlı bir açılımdır. Oo, yine zaman verir. Zamanlı bir açılım. Ona göre dikkatinizi verirseniz daha net olur sizler için. Evet, şöyle.
Evet. Gördüğünüz gibi bakın bir saat yaptım. Gördüğünüz gibi bir saat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Merkezde de ilişkiniz. Gördüğünüz gibi. Hemen devam ediyorum. Bakalım bakalım ilişkiye dair nasıl mesajlar gelecekmiş bizlere. Ve tamamlayalım bakalım. Hmm. Evet. Zaten mesajları aldım ben. Şimdi bakın arkadaşlar, ilişkiye dair özellikle önümüzdeki birli zaman. Şimdi bu bir gün, bir hafta, bir ay, birinci ay olabilir. Böyle bir zaman dilimi içerisinde. Bir kere sizin ilişkinizle bağlantılı. Eğer ki bir ilişkiniz var ise, yani ilişkiye dair sıkıntılar yaşıyorsunuz arkadaşlar. Mutsuzsunuz ve mutsuzluğunuzla bağlantılı da e, üzüntüler yaşadığınızı burada görüyorum. Belki de fiziksel ya da psikolojik sağlık problemleri yaşadınız. Çünkü sağlığınızın çok etkilendiğini görüyorum. Ama ve lakin önümüzdeki birli zaman dilimi içerisinde ilişkiyle odaklı, size karşı, size doğru gelinecek bir hareket sizi inanılmaz derecede rahatlatacak arkadaşlar. Bu konuda biraz gönlünüzü ferah tutun. Özellikle önümüzdeki ikili zaman dilimi içerisinde, yani iki, iki saat, iki gün, iki hafta, iki ay içi, ikinci ay, ikili bir tarih, yani iki, bu zamanın ikisinde kalbinizle ve yüreğinizle duyacağınız bir heyecan sizi inanılmaz derecede mutlu edecek. Özellikle bu heyecan aklınızdaki kişi ya da niyetlediğiniz kişiyle bağlantılı ya da eğer ki dediğim gibi hiç kimse yok ise hayatınızda size sürpriz gelişmeler vaat edecek. Bu konuda emin olabilirsiniz. İkili zaman diyorum size. Kalbiniz yerinden oynayacak belki de, böyle bir hani böyle kalbi insanın sınav heyecanla küt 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 boğazında atar ya, aynen öyle bir heyecan bekliyor sizi arkadaşlar ikili bir zaman dilimi içerisinde. Özellikle üçlü zaman dilimi içerisinde de üçlü üçlü zamanımız, üçüncü saat üç, saat üçe geldik. Alacağınız bir haber sizi çok şaşırtacak. Özellikle bu haber hiç beklemediğiniz bir anda sürpriz, sürpriz olarak gelecek size. Belki de uzun süredir görü-, görüşmediğiniz ex partnerinizdir. Belki de ayrıldığınız kişidir. Belki de ayrılık aşamasında olduğunuz kişidir. Ya yasak ilişkinizdir ya da platoniğinizdir. Ama bir haber alacaksınız arkadaşlar ve bu haber hatta ve hatta sizin o düşündüğünüz kişinin, e, düşünceleriyle, fikirleriyle bağlantılı bir haber olacak. Gelelim dörtlü zamana. Dörtlü zaman içerisinde böyle bir kendi kendinize kalma telaşı içerisinde olacaksınız. Kendinize böyle bir içe çekeceksiniz, düşüneceksiniz, bir iç hesaplaşma içine gireceksiniz. Hani ben ne yapıyorum, kalbim ne istiyor, kalbim onu mu istiyor, onunla mı olmalıyım gibi. Dörtlü zaman sizin hesaplaşma döneminiz. Gelelim beşli zamana. Şimdi beşli zaman o bir atraksiyon, bir atraksiyon. Benim zaten melek destemdeki en meşhur zaman, beşli zaman.
Şimdi bu beşli zamanda nasıl bir atraksiyon sizi bekliyor? Bir kere e, kıskançlık libidonunuzun son derece yüksek olacağı bir dönem. Kıskançlıklar, karşı tarafa karşı öfkeli ve saldırgan tavırlar, bakın ölüm kederi gibi kederler, gözyaşları, çünkü karşı taraftan kıskanacaksınız. Bir kıskançlık krizleri gündeminizde olacak beşli bir zaman dilimi içerisinde. E bir kendinizi içe çektiniz ya, artık patlamak lazım. Tabii dörtte içinize çekiyorsunuz. Hani içinize dönüyorsunuz, bir hesaplaşma yaşıyorsunuz. Beşli zamanda da bombalar patlıyor. Gelelim altılı zamana. Altılı zaman dilimi içerisinde arkadaşlar ilişkinize dair, ilişkinize dair bakın. Her iki taraf birbirine bir yol yapmak isteyecek ama bu yol tabii ki mecazi anlamda bir yol. Aslında bakın her iki taraf da birbirini seven insanlar, yani hani bu ilişkiyle, ama arada bir ayrılık var, arada bir mesafe var ve bir de iletişim kesikliği de var. Bakın haber arada kaldı, görüyor musunuz? Ama şimdi altılı zaman dilimi içerisinde artık böyle biraz hani burada e, bir e, kavga, dövüş, bağırış, çağırış, kıskançlıklar bir şeyler oldu ya burada. Tabii bunu ben mecazi anlamda konuşuyorum. O kadar büyük bir şey zannet beklemeyin canım yani. Biraz ben abartıyorum burada. Ama altılı zamanda hani artık o şeyin arkasından, onu, o kızgınlığın, küskünlüğün arkasından böyle bir barış ve sulh zamanı olur ya, aynen bunu yaşayacaksınız. Ve iki taraf da birbirine karşı bir yol yapacak. Güzel. Yine yedili zaman dilimi içerisinde ilişkinize dair bir mahkeme yapacaksınız. Karşılıklı gelip hani bizim bu ilişkimiz nereye gidiyor, ne oluyor, ne yapmalıyız, bir son var mı, sonuca gidebilir miyiz? Ya da işte e, sen beni kırma, ben seni kırmayayım, sen beni üzme gibi gibi durumlar yaşanacak yedili zaman dilimi içerisinde. Sekizli zamana geldiğimiz zaman ki yine aynı şekilde e, aslında orta bir yolda bulunacağınız, ars, e, o aranızdaki görüş ve fikir ayrılıklarının ya da düşünce ayrılıklarının karşı taraf tarafından özellikle hani sen haklısın diyerek sana gelmesiyle böyle tatlıya bağlanacağı bir zaman dilimi ki özellikle dokuzlu zaman Allah her şey çok güzel. Bakın lay lay lom, muhabbette sevinç, mutluluk, huzur çok güzel olacak. Bakın dokuzlu zaman efsane inşallah Allah'ın izniyle. E onlu zamana gelince bakın onlu zamanda bir on gördük on, ama bu bende tabii ki bol parayı temsil eder. E para güzel, e, maddiyatla anla, bağlantılı güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Belki bu ilişkinizdeki huzura, mutluluğa da yansır. E, hani ben, benim bazen söylediğim bir laf vardır, para var huzur var diye eril enerjiler ya da dişil enerjiler genelde hani maddiyatla ilgili konuşunca bana diyorlar abla bunun aklı fikri parada mı? Ama öyle yani, bakın para olmayınca da hayat olmuyor gördüğünüz gibi.
Ee, ama bir huzur olacak, güzel bir e, para akışı sağlanacak. Artık tabii yavaş yavaş iş yerleri, iş yerleri de açılıyor inşallah Allah'ın izniyle. Şu e, mikrop olayı da hala ben Temmuz ortasına kadar iddialıyım. Bir biraz daha dikkat etmemiz konusunda arkadaşlar, bunu da burada bir parantez içinde söyleyeyim. Evet, onun zaman da böyle güzel parayla işte muhabbetle geçecek bir zaman. Ee, gelelim on birli zamana. on birli zaman eyvah yine eyvah. Tamam, şimdi şurada iki mutlu oldunuz, iki yüzünüz güldü ya. on birli zamanda al buyur. Ayrılık münakaşaları gene. Ya beni aramıyorsun, ya bana gelmiyorsun, ya işte uzak kaldın, ya mesafe var, bir şey bir şey ya gerek yok arkadaşlar, bak hiç gerek yok. Ya bu bende ayrılık kartıdır, bir konuşmalara düşüyor. Ayrılık konuşmaları. Hemen böyle bir şeyden e, böyle nem kapıp hemen triplenebilirsiniz. Yapmayın, gerek yok bence. Tabii on birli zaman böyle gösteriyor da artık siz ne yaşarsınız göreceğiz. Gelelim on ikili zamana. on ikili zaman hane. Evet, güzel. Şimdi e, aklınızdaki kişi, yani ilişki anlamında hanelerinizle bağlantılı bir konuşma yapacaksınız. Yani işte eğer yasak ilişki değilse işte e, erilin hanesi, dişilin hanesi gibi konuşmalar yapılacak karşılıklı. Eğer ki hani bir yasak ilişki ise ilişkilerin hanesiyle ilgili, yani hanelerle bağlantılı on ikili zaman dilimi içerisinde artık aha belki de bu birlikte kuracağınız bir hane, bir çatı da olabilir bakın arkadaşlar. Onunla ilgili bir konuşma yapılacak. Şimdi gelelim merkeze. Şimdi merkezde eril enerjinin yaşayacaklarıyla ilgili bir konuşma yapacağım ben size, bakalım burada. Şimdi eril enerjinin yaşayacakları burada. Burada da dişil enerjinin yaşayacakları. Aslında önce dişil enerjiden başlamak istiyorum. Sona bırakalım eril enerjiyi. Şimdi dişil enerjiyi gördüğünüz gibi şu nikah. Dişil enerjinin aklı, fikri nikahta, evlilikte. E, evlenecek yani illa evlenecek. E, dişil enerji koymuş kafaya evlenmeyi. Şimdi e, dişil enerji evlilik istiyorsun. Tamam, güzel, hoş ama bakın hep nikah yüzünden kavga ediyorsun. Yani merkez kartında diyor ki bak bu on ikili zaman diliminin sonucunda, sonuçtur bu. Diyor ki sen bunca şeye rağmen, bunca olaylara rağmen dönüyorsun dolaşıyorsun. Nikaha bağlıyorsun, nikah yüzünden de kavga ediyorsun. E ne yapıyorsun? E, erille, erille kendini zor durumda bırakıyorsun. Çünkü erilin de üzüntüsü var burada. Sen erili düşünmüyorsun ki bak. Sen kendi kafana koymuşsun bir evlilik. Ben evleneyim, tapuyu alayım, ne olursa olsun. Öyle bir şey yok ki ama arkadaşlar. Şimdi biraz bak o eğri oturalım, doğru konuşalım. Şimdi eril de haklı. Eril de burada gözyaşı döküyorum, üzülüyorum. Bak devlet kapısında işlerim var, halledemedim. Hala bu hükümetle uğraşıyorum.
Ben seni seviyorum, senin yatağını seviyorum, senin benim yatağım senin yatağında. Biz biriz, bütünüz ama sen bunları görmüyorsun. Bana sürekli baskıyla geliyorsun ve bak bana gözyaşı döktürüp üzüyorsun diyor. Ve bu da erilin laflarına ve muhabbetine yansıyor. Yani muhabbeti derken size olan sevgisinde böyle bir sallanıyor adam, ne yapsın? Yani sonuç olarak bu on ikili zaman dilimi de ilişkinize dair böyle bir mesaj veriyor arkadaşlar. Artık bunun içinden siz size ait olanları kısmı sevgiyle alın, kabul edin demekten başka da bir şey bana düşmüyor. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugünlük de benden bu kadar. Umarım e, sizler için e, keyifli bir açılım olmuştur. Benim için son derece keyifli ve çok da sevdiğim bir açılımdır. E, beni izlediğiniz için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. E, on yedi Mayıs'ta Allah izin verirse pazar akşamı e, Instagram'daki çekilişimizi yapacağım. üç e, izleyenime, üç danışanıma, artık e, kimse o şanslı kişi Allah'ın izniyle inşallah takipçime üç tane tarot seansı hediyem var biliyorsunuz. Yani üç kişiye üç ayrı tarot seansı vereceğim. Hayırlısı olsun inşallah, gerçekten çok isteyen birisinin olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Kusurumuz olduysa affola. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.